Ay sabah olmuş ya. Kalkayım da bir aşağı gideyim, yemek yiyeyim bir an önce arkadaşlar ya. Hemen şöyle kalkalım DeadPies serisi, sizler gibi ben bir welcome durmayın. Hadi bakalım. Şimdi aşağı gideceğim arkadaşlar, bir yemek yiyeceğim. Kahvaltı yapacağım. Karnım çok aç, kurt gibi açım aşkım.
Aşkım ben de zaten sana çok güzel bir domates çorbası hazırladım. Gel bakalım ye bunu.
Oh canım benim, eline sağlık şimdiden ya. Bakayım ulan amma da güzel duruyor arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın, muhteşem duruyor. Ama sizler de videoyu beğenin arkadaşlar. Bunun şerefine sizlerden bu videoya 10.000 like bekliyorum. DeadPies serisi kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım ailemize katılın. Ve arkadaşlar şimdi sizlere bir adet matematik sorusu gönderiyorum.
Ay gönder gelsin aşkım ya.
Babacım gönder, ben bilirim.
Ya ne bileceksin, ödevini daha bize yaptırıyorsun Arda sen.
Doğru söylüyor Arda valla. O zaman arkadaşlar matematik sorumuz 7 artı 3 kaç eder yorumlara yazın. 7 artı 3 hadi bakalım yazmayı unutmayın. Ben de o zaman... <coughs> Oh amma da güzel arkadaşlar ama biraz acı.
Ay aşkım ya, acısını biraz fazla kattım.
Harbiden acıymış canım ya.
Ay aşkım sakin ye, bitirdin ya resmen.
Harbiden bitirdim, karnım ama öyle bir doydu ki. Oh be arkadaşlar, artık 10 numara bir gün başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi kesinlikle kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi gideyim de. Borcum var bu arada, benim çalışmam lazım arkadaşlar, haberiniz olsun. Mafyaya borçlandık biliyorsunuz değil mi ailem?
Ay evet aşkım ya, bir dakika bu olamaz. Hayır bugün son ödemeydi.
Lan olamaz, bugün son ödemeydi birader.
Vallahi bugün son ödemeydi, doğru söylüyorlar arkadaşlar. Aha kapı çalıyor. Kim geldi lan? Olamaz, mafya Mahmut mu geldi yoksa? Açayım, kim o?
Aç, aç bakalım kapıyı beyefendi, aç.
Açayım. Buyurun. Efendim buyurun Mahmut Bey.
Nerede oğlum benim param? Bugün param geliyordu hani, nerede lan bu para? Bir türlü getiremedim bu parayı, nerede?
Mahmut abi vallahi getireceğim. Söz veriyorum bak. Gerekirse evimi satarım, merak etme.
Biz seninle anlaştık oğlum, erkek adam sözünde durur, anladın mı?
Aynen öyle, erkek adam değil bu Mahmut Bey.
Hayır hayır Mahmut Bey vallahi bak lütfen rica ediyorum. Hiç öyle silah milah gerek yok yani öyle şeylere. Bu borcumu vereceğim, söz veriyorum.
Ya bugün bu borç gelir ya da senin kollarını keserim.
Ne? Kollarımı mı kesersin? Tövbe estağfurullah.
Ya kollarını keserim oğlum seni. Seni var ya cüce yaparım.
Cüce mi yaparsın? Mahmut abi tamam. Tamam efendim. Gidiyorum.
Ya da vazgeçtim. Toplayın lan bunları, götürüyoruz.
Tamamdır Mahmut Bey, toplayalım hemen.
Mahmut abi nereye götürüyorsun bizi? Ne olur götürme. Olamaz, sizler gibi ben bir kanalıma da unutmayın. Bana destek olun arkadaşlar. Götürüyor bizi. Mahmut abi ne olur. Bakın bırakın bizi gidelim.
Ne yapalım patron bunlara?
Bunları götürüyoruz. Hadi bakalım.
Olamaz babacığım.
Sus lan bak seni de alırım, sus.
Oğlum hiç merak etme, bizi kelepçelediler, merak etme, geleceğim tekrardan yanına.
Of aşkım ya, kelepçelendik resmen, kollarımızı kesecekler, olamaz.
Birader cüceyi de çevireceklermiş, ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum, götürüyorlar bizi.
Arabalara bindirip bunları götürüyoruz. Evin oraya götürelim. Hemen çabuk basalım gaza. Sabırsızlanıyorum. <laughs>
Olamaz, ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bizi götürecekler. Acaba nereye gideceğiz çok merak ediyorum. Mahmut abi ne olur bırak bizi Mahmut abi. Gidelim ya. Kurbanın olayım, yapılacak iş değil bak bu. Burada değişik bir makine falan da var. Ne olduğunu da anlamadım.
Sen merak etme, birazdan anlayacaksın.
Patron makineye yerleştirelim mi bunları?
Hayır, ilk önce makineyi çalıştırın.
Neymiş ya bu makine? Tutturdular bir makine de makine. Makine de makine. Arkadaş neymiş bu kadar önemli makine?
Ya aşkım sus ya, bizi buradan kurtar Metin.
Aynen öyle birader, kurtar.
İyi, ben zaten bilerek kurtulmuyorum. Ellerimiz kelepçe. Nasıl kurtulayım?
Patron çalıştırdım makineyi.
Olamaz, bu ne arkadaşlar, bu ne? Bu makineye ne oluyor? Şuna bakın, makine bizi böyle ezecek mi yani? Patron vallahi lütfen rica ediyorum bak.
Aynen öyle. Makine birazdan sizi makinenin içine koyacağız. Ve kafanıza aldığınız obsidyen baskısından sonra cüceye döneceksiniz. Bundan mütevellit insan içine çıkamayacaksınız artık. Hayatınızı bitireceğim. Benden borç para alıp ödememek neymiş öğreneceksiniz.
Olamaz olamaz olamaz.
Patron o zaman ilk koyuyorum Metin'i.
Olamaz. Aynen Metin'i koyun hadi. Gir bakalım içeri.
Girmeyeyim. Ne olur efendim, ne olur yalvarırım Mahmut abi bak, ayıp ediyorsun.
Gel lan dedim.
Tamam giriyorum efendim. Olamaz arkadaşlar ya. Acaba nasıl bir hale dönüşeceğim? Çok merak ediyorum.
Çalıştırın makineyi.
Aa, hayır. Ulan ulan hayır. Hayır hayır. Olamaz.
Yeter bu kadar. İstediğim gibi olmuştur. Durdurun.
Ulan var ya, ulan patron, ulan var ya. Senin var ya işini bitireceğim oğlum, işini bitireceğim. Şu halime bak, bu halim ne lan böyle, bu halim ne?
<laughs> Birader çok komik olmuşsun.
Ay aşkım gerçekten çok komik ya, şunun tatlılığına bak bücür ya, yerim vallahi seni.
Saçmalamayın lan, ne tatlısı. Şu halime bak, minnacık kaldım. Ulan var ya alacağın olsun bak ha Mahmut Başkan.
Dedim dedim inanmadım. Bak ne oldu şimdi? Daha kötüsünü yapacağım. Ailenize aynısını yapacağım. Böyle kalacaksınız sonsuza kadar.
Olamaz arkadaşlar, ben böyle nasıl yaşayayım, ben böyle nasıl yaşayayım arkadaş ya. Şu tipime bak ya, şu tipime bak. Ulan çıldıracağım lan, çıldıracağım. Ulan bu ne lan böyle minnacık minnacık bir şey kaldım. Şuna bakın, şu tipime bakın arkadaşlar. Vallahi bıktım ya, bıktım ya.
Hayır ya, ne olur beni de dönüştürmeyin.
Beni de dönüştürmeyin ne olur birader, yeter. Hemen hepsini dönüştürün çabuk. Tamamdır, artık gidebilirsiniz. Kaybolun lan, hepiniz gidin.
Ulan bu halimiz ne böyle? Yürüyün lan, gidiyoruz. Allah Allah. Arkadaşlar çok kötü ya. Durumumuz gerçekten çok kötü. Şu halimize bakın gerçekten ya. İğrenç bir durumdayız arkadaşlar. Şuna bak.
Bu ne böyle? Bu tipler ne böyle? Hah, bir fakire bakayım şöyle. Bu tip ne lan fakir? Ne lan bu tipin?
Ne yapayım böyle kaldım, ne yapayım?
Aşkım buradan kurtulmanın bir yolu olmalı bu halimizde ya. Elimiz bile yok.
Harbiden elimiz bile yok. Şu tiplere bak arkadaşlar. Yani o kadar sinirliyim ki kaşları çattım. Öyle bir sinirliyim ki onu var ya gebertirim de dua etsin. Tipim var ya minnacık bir şey zaten. Yürüyün ya, hızlı gidiyoruz. Yürüyün be, biraz hızlı yürüyün.
En fazla bu kadar oluyor, ne yapalım?
Ay aşkım gerçekten bize de yüklenme ya.
Tamam ya, yüklenmiyorum, hadi yürüyün. Arkadaşlar şimdi eve doğru gitmemiz lazım. Acaba Arda'nın tepkisi ne olacak? Çok merak ediyorum. Hadi hemen gidelim arkadaşlar. Eve geldik sayılır. Gördüğünüz gibi eve geldik. Bakalım Arda ne diyecek? Arda oğlum biz geldik Arda, biz geldik. Artık senden bile küçüğüm, şu halime bak.
Bu ne lan böyle bu tipler ne? <laughs> Babacım vallahi çok komik olmuşsunuz ha.
Oğlum bak gülme, çıldırtma beni. Şu halimize bak ya. Şu halimize bak. Böyle hal mi olur? Şu tipe bak Arda. Kurban olayım, yardım et oğlum bize. Yani sen bizden şu an daha güçlüsündür, emin ol.
Babacım bu ne böyle? <laughs> Babacım. <laughs>
Oğlum bu kadar gülünecek ne var ya? Tamam normal. Halimiz o kadar da kötü değil bence yani. Allah Allah, normal yani. Şu bu çıldıracağım. Şuradaki şeyden yiyeyim birazcık var. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Gideceğiz bari birazcık ağaç falan toplayalım, en azından para kazanalım ki arkadaşlar şu borcu ödeyelim. Belki bizi geri eski halimize falan döndürür. Şuradaki ağacı kırmaya başlayayım. Şöyle kafa ata ata mı kıracağım? Nasıl kıracağım? Şöyle arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi şu anda ağaçları kırmaya başladım. Kırabiliyorum iyi bari en azından yani. Çok şükür, buna da şükür.
Harbiden birader buna da şükür ya. Şuna bak. Ulan var ya böyle yaşam olmaz.
Aşkım gerçekten böyle yaşayamam ben ya.
Harbiden ben de yaşayamam ya. Ağaç maaş toplayacağız arkadaşlar. Ne yapalım? Bari ağaç toplayalım da şu borcumuzu bir an önce ödeyelim. Elsiz kaldım. Şuna bak, elim ne elim var ne vücudum var. Minnacık minnoş bir şeyim. Ama böyle de komiyim. Para dilensem acaba çok para verirler mi bana? Verirler bence fakir, sence?
Birader ben var ya bu tüpe 5 lira verirdim.
5 lira mı verirdin? Ne yapayım oğlum 5 lirayı? 5 lirayla kim zengin olmuş fakir? Neyse arkadaşlar biz gidelim biraz daha ağaç toplayalım en azından. Belki arkadaşlar parayı bulur, zengin oluruz, bir şey olur. Ne bileyim belki adamın biri bize yardım eder fakir. Olamaz mı?
Olamaz birader.
Harbiden olamaz aşkım, öyle saçmalık mı olur ya, saçmalama.
Tamam tamam. Şimdi ben oraya baskın atacağım ya. Bunu bırakın, gidiyoruz lan, yürüyün. Silahımı aldım lan. Silahımı tutacak bir yerim bile elim bile yok ama olsun arkadaşlar. Ben tutarım.
Ya aşkım gitmeyelim bak, vallahi ölürüz, bizi kurşun manyağı yaparlar.
Birader harbiden doğru söylüyor ya. Ne olur gitmeyelim oğlum.
Hayır fakir, gideceğiz kardeşim. Mecburuz buna fakir. Allah Allah, benim var ya kolumu bacağımı kimse alamaz lan. Hadi bakalım şimdi onların işini bitireyim de bir görsünler. Şöyle evet arkadaşlar hop. Şuradan şöyle bam birini indiriyorum arkadaşlar. Hop sen de gel lan, sen de gel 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 gel. Hadi bakalım arkadaşlar hepsini indireceğim şimdi. Şöyle arkadaşlar şöyle hop bam. Tamamdır hop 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 Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle indiriyorum hepsini. Tamamdır arkadaşlar, geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Hop hop hop, Allah, indirdim tamam. İndirdim indirdim. Hop sen de şöyle al bakalım. Fakir iyisin değil mi? Sakın kımıldama kardeşim. Sakın, hop mermi geliyordu az daha, kaçtım mermiden. Fakir geliyorlar.
Birader geliyor geliyor. Lan tutun lan şunu, tutun.
He, sen kımıldama be. Sen bekle. Sen bekle oğlum, hop al bakalım, al bakalım sana da şöyle. Tamam, mermilerden kaçtım. Bana bak lan, bizim eski halimize getirmezsen senin kafana mermiyi boşaltırım.
Tamam tamam, sakin ol.
Tamam, getireceksin. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklayın. Hadi bakalım. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Sağ sol çıkan iki tane manyak videoları tıklamayı unutmayın. Onlar da çok güzel videolar. Hadi bakalım DeadPies serisi. Görüşürüz. Hoşçakalın.